Muzaffer Bey benimle hiç alakası yok bu kaybın diyor. Ama bir şeyde bir bağlantı da var. Merak ettiğimiz bu kadar çok peşinde olduğunuz bir kadını aradan bakın kaç gün geçti, elli gün geçti. Aile diyor ki niye aramıyor? Onlar da o yüzden endişeleniyorlar. Bunu kim olsa sorar. Hafta sonu Emel Hanım kardeşinin evini açtı. Evini bize gösterdi. Olayları anlattı. Üç tane çocuğu var bu kadıncağızın. En küçüğü üç yaşında. Ve sabah kalkınca çocuklar evde annelerini görmedikleri zaman anneleri işe gitti sanıyorlar. Oysa kadın ortadan kaybolmuş. İşe falan da gitmemiş. Ve bu çocuklar iki gün, Allah kimse hiçbir çocuğun başına vermesin, kendi başlarına orada yaşamışlar. Belki olur ya bir kadın bir yerde tutuluyordur. Çevrenizde dikkat çeken böyle bir durum varsa lütfen emniyete haber verin.
Benim kardeşim hani yaşamıyorsa bu emniyet mensupların yani canlı veya ölü bulmasını istiyorum.
İki e, olasılığı değerlendiriyorum. Bir tanesi işte bir şekilde bayıltıl, bayıltıldığını düşünsek. Bu durumda bir taşımak gerekir. O taşıma esnasında biri görebilirdi. Silah tehdidiyle gittiyse de bir şekilde arabadan kendini atar, bir arabaya bindirilse, e, bir şekilde kendini kurtarmak için e, ha, ha, yani bir direnç gösterir.
Kendi ayaklarıyla. Bir de böyle bir öyle bir kadına benziyor.
Onu e, eşi tek başına da yapabilir çünkü eşi yapılı.
Bir görgü tanığı da mutlaka vardır.
Gece yarısı kim görecek? Gündüz gözüyle girmiş evine. Gören olmamış. Gece yarısı kim görecek? Bu kış gününde.
Gören olmuş olabilir. Bence buradan onlara da seslenmekte, onlara da seslenmekte fayda var.
Size katılıyorum.
Olmakla eşdeğer bence.
Gördüğünü söyleyen bir izleyicimiz var.
Ben esnafım, e, Anneler Parkı'nda ilk adımda. Sabah altı buçuk sıralarında dükkanımı açar iken bir kadınla bir adamın parkta ileri derecede kavga ettiklerine şahit oldum. Adam kadını darp etmeye çalışıyordu, kadın ise bağırıyordu. Polisi aradım. Polis gelene kadar e, alt tarafta taksi durağı var. Kadın direniyor idi bilmemek için ama adam
Doğru gidiyorlar. Yayına bağlanan her iki izleyicimizin de Emel Hanım'ı gördüğü park Anneler Parkı, yani arkamda gördüğünüz park. Bulunduğumuz Anneler Parkı'na Emel Hanım'ın yaşadığı Yaşar Doğu Mahallesi'nden her iki yönden de geliş yönü bulunmakta. Şu an yanımızda Mehmet Bey var. Mehmet Bey, siz o gün saat kaçta gördünüz?
Ee, sabah saat yedi olmamıştı. Şurada merdivenlerin orada tartışıyorlardı. Ee, ben burada müdahale etmedim. Bunlar e, buradan inerek aşağıya e, Anne Parkı'nın alt kısmına çıktılar. Ben de bu taraftan dönüş yaptım. E, işlerime doğru dönerken Orada vatandaşa dedim, e, sabah dedim niçin kavga ediyorsun? Sen dedi bana karışma.
Yani şöyle söyleyebilir miyiz?
E,
Siz parkın üst tarafından geliyordunuz, onlar parkın içinden.
bundan bunun içinden doğru geliyorlardı. Biz e, doğru hatırlıyorsam ben şu alt tarafta onlarla karşılaştım. Sen dedi karışma dedi. Doğru hatırlıyorsam herhalde eşim dedi. E, ben de basit bir aile kavgası olduğu için ben müdahale etmedim. Ama şayet bayan bana o an demiş olsaydı ki zorla beni götürüyor, o an biz bayanı o vatandaşın elinden alırdık. Sabah altı buçuk yedi sıralar ama yedi olmamıştır ya. yediye on vardır.
Gör, gördüğünüz beyefendi nasıl birisiydi?
bir seksen beş boylarında bir vatandaştı, erkek vatandaştı. Ee, saçları kısa, e, üzerinde doğru hatırlıyorsam şişme mont gibi bir şey vardı. Bayan zaten yanındaki erkeğe tepkiliydi. Gitmemek için her şey yapıyordu ve de e, bayan bir yandan e, o yanındaki erkeğe bağırıyordu, bir yandan da ağlıyordu.
Mehmet Bey kavga eden çifti görünce parkın üst kısmından aşağıya doğru dolandı. O sırada
E, o adı geçen e, ka- kadını adam hani bindirdi taksiye, işte bu taksi şoförüne bindirdi demişti görgü şahidimiz. Sezgin Bey'le de görüştüler.
Sezgin Bey, siz Anneler e, Parkı'nın hemen aşağısındaki taksi durağında taksicilik yapıyorsunuz.
Evet, Anneler Parkı'nın aşağısında. Aşağı yukarı on yıldır buradayım.
Şimdi yaklaşık elli gün önce yedi Şubat'ta bir bayan kayboldu.
Hı hı.
Ve e, bu bayanla ilgili bugün yayınımıza bazı telefonlar geldi. Anneler Parkı'nda yine e, kaybolduğu gün bir bey tarafından tartaklandığı, zorla sürüklenerek bir taksiye bindirildiğine yönelik telefonlar geldi.
Hı hı.
Buraya en yakın taksi durağı da sizin taksi durağınız.
Evet, bugün de polis ekibi arkadaşlar geldiler, araştırma yaptılar. Sonra da biz dedik herhangi öyle bir olayla karşılaşmadık. Zaten olsa niye söylemedim ki yani. Vatandaş görevimiz, bizim görevimiz bu. Kime binmiş belli değil.
Ama tarifler sizi gösteriyor. Hani bu iki kişinin tarifleri sizi gösterdiği için biz gelip burada direkt sizi aradık.
Tamam, tamam da şimdi biz her geleni burada biz kaydetmiyoruz. Yani ver kimliğini, ismini ismini ben yazayım. Bizde öyle bir şey yok.
Yok o.
Müşteri yani sen de binersin, vatandaş herkesi biner. Biz onu aklımızda tutamayız onu.
Tabii tabii. Tabii ki. E, müşteri herkes biner ama birçok müşteri alıyorsunuz.
Biner yani.
Olaylı müşteriler de biniyordur mutlaka ama.
Yani ben sana şimdi demin bahsettiğim gibi yani bizde bir olaylı bir şahıs arabaya binmedi. Öyle bir şüphe uyandırıcı bir şahıs arabamıza binmedi. Tartışmış olabilirler ama ondan sonra gelmiş gayet sakin vaziyette arabaya binmiş olabilirler. E sen de onu götürmüşsün yapmışlar. Onu nasıl hafızan tutacaksın? Mümkün mü?
Şimdi e, biraz önce de söyledim.
Mümkün değil. Çünkü şüphe uyandırıcı bir olay yok. Tartışır, kavga eder, döver. Gelir üstü bulan taksiye biner gider. Sen de gelirsin.
Ama bu kadın bu kadın zorla taksiye bindirilen, zorla bir yerden bir yere götürülen bir kadın.
Yok, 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 yok. Zorla diye bir şey yok. Bizim öyle bir zorla götürdüğümüz müşterimiz yok.
Eminim e, kadınınıza, yani yok kadın ortada. Birisi almış götürmüş.
Pataklanarak öyle bir müşteri arabamıza binmedi. Zorla binen bir müşteri getirmedik biz. Normal müşteri olabilir ama kimin ne olduğunu biz bilemeyiz ki.
Şimdi peki sabah altı buçuk, altı altı buçuk sıralarına eğer gelirsek bundan bir, bir buçuk ay önce.
Altı, altı buçukta ben zaten durakta olmuyorum. Şoförüm oluyor saat yedide ben alıyorum. E ona da sordum. Öyle bir müşteriyle karşılaşmadım ben dedi.
Peki Sezgin Bey, o zaman ben size şunu sorayım. Ee, bundan bir buçuk ay önce bir karı koca arabanıza binsin. Ee, yani bir şehir dışı, daha şehir dışına götürdüğünüz bir karı koca çift oldu mu? Bir köye, daha bir ıssız bir yere.
Olmadı. Yok, yok olmadı. Olmadı.
Hiç olmadı.
Yok, kesinlikle olmadı.
Peki bu durakta size benzeyen başka biri var mı? Bakın hanımefendinin oğlu bile görmüş, işte o duraktaki amca demiş.
Biz orada üç taksiciyiz.
Benziyorlar mı size?
Elimizden geleni yapıyoruz ama öyle bir hatırımızda bir olay yok. Ya dün geldi polis arkadaş, araştırdı, sordu. Yok yani öyle bir zorlan binen birisi yok.
Tamam, ben de size e, sizin de samimiyetinize inanmak istiyorum Sezgin Bey, ama sizin nezdinizde ben de oradaki tüm taksi şoförlerine söyleyeyim. E, eğer programı takip edebiliyorsanız sonrasında şöyle bir şey oluyor. Yani birisi almış götürmüş, bu sizin arkadaşınız olabilir, onu korumak istiyor olabilirsiniz vesaire vesaire, ama eğer işin sonu cinayetle biterse e, bunun pardonu olmuyor. Bunu sizin için söylemiyorum, yanlış anlamayın. Şu anda eğer Emel'i alıp da taksisine bindiren ve bunu ay bindiren de benim arkadaşım, şimdi ben söylemeyeyim falan diye düşünen biri varsa eğer ve bu kadın hayatta değilse ben bunu aldım götürdüm demek başka bir şey. Bunu bildiği halde saklamak cinayete ortak olmak demek ve çok ağır cezalar alınıyor.
Biliyor, biliyor, evet. Biliyor.
Hep beraber müebbet hapis ee, öyle yatıyorsun böyle ceza.
Evet biliyor.
Muzaffer Bey'i tanır mısınız, Emel Hanım'ın eşi?
Muzaffer Bey.
Evet.
Vallahi şahsen belki tanırım ama isim olarak çıkartamıyorum ya.
Yani şahsen tanıyorsunuz.
Şahsı yok. Belki tanırım yani görsem şimdi isim olarak çıkartamadım.
Ne anlamadım ki dediğini.
Tamam, yani hani yüzünü tanıyor musunuz?
Hayır. Tanımıyorum şu anda kim kimler olduğunu.
Öyle mi? Peki Hatice Hanım varmış telefon hattımıza. Hatice Hanım günaydın.
Günaydın Müge abla.
Hoş geldiniz yayınımıza. Canım benim, bir şey anlatacak mısınız bize?
Evet şey Müge abla, ben her gün işe gelip gidiyorum. Ben fabrika işçisiyim.
Hı hı.
yirmi yaşındayım. Her gün işe gelip giderim. Benim evim taksi durağına, o Sezgin Bey'in olduğu taksi durağına yakın değil.
Hı.
Ama yani her gün oradan gelip geçmişliğim var. Ben birinci gün görmezsem ikinci gün mutlaka e, Sezgin Bey'i görürüm yani. Bir gün ben o kaybolan Emel Hanım'ın eşiyle Sezgin Bey'i çay içerken gördüm yani. Ben